La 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 la. Duş almak çok güzel. <laughs> Nay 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 nay. Oh, çiçekler mis gibi kokuyor. <laughs> Evet, işte çoğu tamamlandı. <laughs> Ama tilkicik, bu kadar çok zıplarsan seni çizemem ki. <laughs> Şöyle son dokunuşlarımızı da yapalım. <laughs> Hadi gel kendine bak. <laughs> Hop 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 hop. Hop. Aa, <laughs> Felicity, bu bana çok benzemiş. Aynısını çizmişsin. <laughs> Ama burada kuyruğum tam görünmemiş. <laughs> Ama olsun. <laughs> Çok güzel olmuş. <laughs> Bence de güzel oldu tilkicik. <laughs> Bu Denesa nerede kaldı ya? Onu beklerken ne yapsak? Sen de boyama yapmak ister misin? Yaşasın, yaşasın isterim. Patilerimle çok güzel bir resim yapacağım. <laughs> Bir tane cupcake istedi. <laughs> Hemen şuradan bir tane yiyeyim. <laughs> Denesa cupcake yerken ben de tuvaletimi yapayım. <laughs> Aa, Elif uyanmış. Elif merhaba. <laughs> Nasılsın? Elif, biz ormana gideceğiz. Sen de gelmek ister misin? Geyikçiyi bekliyorum. Tuvaletini yapıyor da. Geyikçik, geyikçik. Tuvaletini yapıyor. Evin içinde. Aa, yukarıda. Tuvaletini yapıyor. Aa. Aa, gel geyikçik hadi. Gel sen de. Çik, geç kaldık. Hadi hızlı ol biraz. Tamam Denisa, geliyorum. Hop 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 hop. Şimdi bir de ellerimizi yıkayalım.
Evet, tertemiz oldum. Biz gidiyoruz. Hoşça kal. Bay bay. Hop. Hop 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 hop. <laughs> Felicity bak. <laughs> Bunlar benim patilerimin resimleri. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> İkimizin resmi de çok güzel oldu tilkicik. Aferin sana. Buraları birazcık dağıttım ama Felicity. Ama ben toplarım, tamam mı? Şimdi birlikte toplarız, sen hiç merak etme. Aa bak, Denesa ile Geyikçik de geliyor zaten. Selam, selam. <laughs> Selamlar. Nasılsın Felicity? İyiyim Denesa'cığım, sen nasılsın? Ben de iyiyim, biraz geciktik, kusura bakma. Aa, bu da ne? Resim mi yapıyordunuz? Evet. <laughs> Tilki resmini ben yaptım. Tilkiciyi çizdim. Bu da tilkiciğin resmi. Patileriyle o yaptı. <laughs> Çok güzel. Çok güzel olmuş. <laughs> En güzel de tilkiciğin resmi olmuş. <laughs> Evet, gerçekten de tilkicik çok yetenekli. Hadi buraları toplayalım da artık piknik alanımıza gidelim. Jillian çoktan gitmiştir. Evet evet, haklısın. Hadi biz de yardım edelim ve tamamlayalım. İşte tamamdır. Hadi gidebiliriz artık. Şurası güzel gibi, bakın. Öyle oturabiliriz. Cik bak, zıplama yastıkları. Hadi koş. Bak, bak işte orada. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Hop hop hop. <laughs> Şöyle oturabiliriz Denesa. Hem tilkicikle geyikçiye de yakın oluruz. Jillian ve Paul hala gelmemiş sanırım Felicity. Baksana, görünürde yoklar. Evet, öyle görünüyor. Ama belki buralarda bir yerlerdedirler. Nasıllar? Lezzetliler mi Paul? Evet. <laughs> Biraz da buradan yiyelim. <laughs> İyice karnını doyur. Tamam Jillian.
Miau. Miau. Aa, bu ses de ne? Sanırım bir kedicik bu Jillian. Miau. Miau. Oh, sen ne kadar sevimlisin böyle. Miau. Ah Paul. Baksana ne kadar sevimli değil mi? Sanırım karnı aç. Ona yiyecek bir şeyler bulmalıyız. Ben minik kediciye yiyecek bir şeyler bulup geliyorum Paul. Beni burada bekle. Tamam. Al bakalım cici kedicik. Aa, çok sevimlisin. Hadi karnını doyur. <laughs> Paul, sen de karnını doyurduysan hadi artık piknik alanına gidelim. Kızlar kesin gelmiştir. Son bir lokma daha. Tamam, gidebiliriz Jillian. <laughs> Hey, çok eğlenceli değil mi tilkicik? Evet geyikcik. Çok seviyorum tilkicik. Ben de seni geyikcik. Aa bak, Jillian ve Paul geliyor. Selam kızlar. Selam. <laughs> Hoş geldiniz Jillian. Hoş geldin Paul. Hoş bulduk. Nerelerdeydiniz Jillian? Paul'un biraz karnı acıkmıştı da. Onu ilerideki ağaçlarda otlatıyordum. Ah çok güzel. Biz de seni bekleyemedik. Çayları koyduk. <laughs> Hiç önemli değil kızlar. Ben zaten portakal suyu içeceğim. Paul, hadi sen de geyikçik ve tilkicikle oyna. Tamam Jillian. Aa, hoş geldin Paul, hoş geldin. Selam geyikçik, selam tilkicik. Hoş geldin Paul. Paul, seni görünce kafamı çok kaldırmak zorunda kalıyorum çünkü senin boyun çok uzun. <laughs> Evet kızlar, ben uzun boylu bir hayvanım. Siz de kısa. <laughs> Evet, sen çok uzunsun. Biz de kısayız. Kısa tilkicik, kısa geyikcik. Uzun zürafa. <laughs> Miau, miau. Aa, kedicik. Çok tatlı. <laughs> Nereden geldi ki?
Az önce Paul beslenirken o da çok acıkmıştı ve ona mama verdik. <laughs> Sanırım bizi takip etmiş. Sevimli kedicik. Çok iyi yapmışsın Jillian. Ben de sokakta aç bir hayvan gördüğümde mutlaka besliyorum. Öyle yapmalıyız zaten. Evet, doğru kızlar. Tatlı pisi pisi sen de geç hayvanların yanına. Hoş geldin. <laughs> Hadi birlikte oyunlar oynayalım. <laughs> Çok güzel eğleniyorlar değil mi? Evet, iyi ki gelmişiz. Yine gelelim.